Değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar, ben Çağdaş Kılıç, Sosyal Hizmet Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Süpervisorlarımız Sayın Profesör Doktor Sunay İl ve Sayın Araştırma Görevlisi Doktor İlkay Başak ADIGÜZEL danışmanlığında hazırlamış olduğumuz Çoklu Krizin Merkezinde Gençlerin Yaşam Deneyimleri Covid on dokuz salgınında İzmir Depremi konulu tez sunumumuza hepiniz hoş geldiniz. Tez, tez grubumuz beş kişiden oluşmaktadır. Arkadaşlarımız Aleyna BERKİL, Furkan AYTEKİN, Miray ÇELİK, Rozerin MARANGOZ ve ben Çağdaş Kılıç. Tez sunumumuzu posterde gördüğünüz altı ana başlık üzerinden gerçekleştireceğiz. Bu başlıklarımız araştırmanın sorunu, amacı ve önemi, yöntem, kuramsal çerçeve, çözümlemeler, araştırmanın sonuçları, öneriler. Hemen vakit kaybetmeden ilk başlığımız bizim ihtiyaçlarımızı, amacımızı, bu araştırmayı neden yaptığımız, e, ihtiyacımız, amacımız, problemimiz, alt problemimiz ve öneminden bahsettiğimiz başlığa geliyoruz. Bu araştırmamız bizim Covid on dokuz salgını sürecinde İzmir depremine yakalanan on sekiz yirmi beş yaş arası gençlerin yaşam deneyimlerini aydınlatmaktır asıl amacımız. Söz konusu krizlerin gençlerin kişisel ve kişiler arası ilişkilerine olan etkilerini, yaşadıkları sorunlarla nasıl baş ettiklerini, baş etme stratejilerini açığa çıkarmayı ve gençler odaklı sosyal hizmetlerin yeterliliğini anlama, e, gereksinimimizin bir ürünüdür bu. Araştırmamızın problemi gençlerin çoklu krize ilişkin yaşam deneyimlerinin tanımlanamaması, gençlerin afet dönemlerinde verilen hizmetlerden ne kadar yararlandıklarının bilinmemesi, İzmir depreminde gençlere yönelik yatırımların ne kadar gençlere yönelik olduğunun tartışmalı olması, temel gereksinimler ve ihtiyaçlar hazırlanırken gençlere ne kadar danışıldığı ve bu ihtiyaçlar konusunda halkın bilinçlendirilip bilinçlendirilmediklerine dair bir bilgi olmamasıdır. Amaç doğrultusunda alt amaçlarımızda bulunmakta. Gençlerin içinde bulundukları gelişim dönemlerine ilişkin deneyimlerini, Covid on dokuz salgınına ilişkin deneyimlerini, Covid on dokuz salgını sırasında yaşadıkları deprem afetine ilişkin deneyimlerini anlamak, bu çoklu kriz yaşantılarının gençlerin benliklerini ve kişiler arası ilişkilerini nasıl etkilediğini ve gençlerin çoklu kriz yaşantılarıyla baş etme stratejilerinin neler olduğunu tanımlamak, gençlerin çoklu kriz yaşantıları sırasında yararlandıkları sosyal hizmete, hizmetlere ilişkin deneyimlerinin nasıl olduğunu anlamaktır. Türkiye bildiğiniz gibi bir deprem bölgesi ve günümüze kadar birçok afeti yaşamış bir coğrafyadır. Afetlerde sosyal hizmet ve afetlerde kriz alanında çok fazla, e, kaynağın ve araştırmanın bulunmamasından dolayı bu araştırma afet ve gençlerde yarattığı etkileri daha görünür kılma yönünden öneme sahiptir. Özellikle küresel bir salgın döneminde yaşanan afetlerin yıkıcı etkisi giderilmeye çalışılırken gençlerin ihtiyaçlarının göz ardı edilmemesi gerektiği konusuna dikkat çekmesi de önemlidir.
Kısaca Covid on dokuz döneminde yaşanan İzmir deprem afetini ve gençlerde yarattığı etkileri daha görünür kılması, diğer araştırmacılara da örnek olması ve kaynak eksikliğini giderecek olması bakımından farklılık yaratma değeri de taşımaktadır. Hemen zaman kaybetmeden yöntem bölümümüze geçmek istiyorum. Değerli öğretmenlerim, biz bu araştırmamızı yaparken nitel araştırma yöntemini kullandık. Yarı yapılandırılmış derinlemesine görüşme tekniğiyle de verilerimizi oluşturduk. Araştırmanın öznelerini on sekiz yirmi beş yaş arası İzmir depremini yaşayan, Covid on dokuz sürecinde İzmir depremini yaşayan gençlerden oluşturduk. Farklı yapılarda çok sayıda kriz yaşamanın travmatik etkiler yaratabileceği düşünülerek gençlerin bu süreçteki yaşam deneyimlerini yarı yapılandırılmış görüşmelerle aydınlatmak istedik. Öznelerimize tabii pandemilerden, pandemi koşullarından dolayı yüz yüze görüşemediğimiz için İstanbul, Ankara, Mersin ve Hatay illerinden çevrim içi görüşme teknikleriyle ulaştık. Araştırma verilerinin çözümlenme sürecinde Meksika adı verilen veri yönetim programından yararlandık. Vakit kaybetmeden hemen kuramsal çerçeveye geçmek istiyorum. Kuramsal çerçevede biz araştırmamızı beş bölümden oluşturduk. Bu beş bölümü sırayla sizlere aktarmak istiyorum. Kuramsal çerçeveyi yazarken birinci bölümde biz kriz kavramı, krizlerin oluşum sürecini ve kriz türlerini travmatik ve gelişimsel krizler olarak ele aldık. İkinci bölümümüzde ise şöyle biraz kenara geçeyim. Travma kavramını, travma türlerini, travma sonrası stres bozukluğunu ve nasıl oluştuğunu, son olarak da travma ve iyileşme konusunu ele aldık. Üçüncü bölümümüzde ise salgın kavramı, salgın olarak nitelendirilen işte e, günümüze kadar gelen yüksek hastalık yapan, küresel yayılım yapan ve ölümle sonuçlanabilen enfeksiyon türleri, bunları ele aldık. Dördüncü bölümümüzde ise bu enfeksiyon türlerinin şu anda başımızda olan, hala e, sürmekte olan Covid on dokuz salgınını ele aldık. Bu salgının Türkiye ve dünyadaki etkilerinden, Türkiye'deki insanları e, ne kadar zorladığı konusunda, ne gibi sorunlar teşkil ettiği konusunu ele aldık. Beşinci ve son bölümümüzde ise afet kavramını, afetlerde sosyal hizmet ve sosyal hizmetin rol ve işlevlerini, afetlerde sosyal hizmet uygulamalarını, afet ve acil durumlarda psikososyal müdahale kavramlarını ele aldık. Evet, hemen çözümlemeler bölümüne geldiğimizde ise arkadaşlar, değerli öğretmenlerim, e, Covid on dokuz salgın süreci deneyimlerine çözümlemeler bölümünde Covid on dokuz salgın süreci deneyimlerine, İzmir deprem anı deneyimlerine, deprem sonrası deneyimlerine ve bu süreçte Covid on dokuzdan ne ölçüde etkilendiklerine, Covid on dokuz sürecindeki tedbirlerin gençler üzerindeki etkilerine ve baş etme yöntemlerine, İzmir depreminin gençler üzerindeki etkilerine ve baş etme yöntemlerine, deprem sonrası yürütülen sosyal hizmetler ve hizmet aldıkları farklı sistemlere ilişkin deneyimlerine ve güçlenme süreçlerine dair bilgilerine, bu sistemler ve hizmetlerin yetersizliğine yönelik beklentilerine çeşitli ilkeler ve kavramlar ışığında bakarak çözümlemeye çalıştık. Biz bu çözümlemeler bölümümüzü üç ana tema üzerinden gerçekleştirdik. Ee, ilk ana temamız Covid on dokuz salgınında gençlerin deprem deneyimleri. İkinci ana temamız ise çoklu kriz deneyiminde kişisel ve kişiler arası ilişkilerdeki değişimler. Üçüncü ve son ana temamız ise Covid on dokuz salgını, deprem, gençlik kesişiminde sosyal hizmetler olarak belirlenmiştir. Biz çözümlemeler bölümümüzde katılımcılarımıza, görüşmecilerimize sorduğumuz sorulara aldığımız cevapları çözümledik. Burada birkaç örnek vereceğim bunlarla ilgili. Deprem anıyla başladık. Örneğin e, benim size anlatmak istediğim yerler deprem anıyla ilgili gençlerin verdiği cevaplarda korku, endişe, kaygı ve paniğin had safhada yaşadıklarını görmüş olduk. Örneğin bir e, katılımcımız yirmi yıllık yaşantımda kendimi ilk defa ölüme bu kadar yakın hissettim. Tek düşündüğüm şey nasıl buradan kurtulabilirim? Elimden bir şey gelmediği için dua etmekten başka bir şey yapamıyordum. Bildiğim duaları bile söylerken güçlük çekiyordum diye bize söylemiştir. Deprem mi korona mı sorusunu sorduğumuzda ise bir katılımcımız o sırada kimse koronayı düşünmedi. Kimse. Çünkü insanlar sokağa attı kendini. Zaten bu sebeple korona artışı o dönemde, o haftalarda İzmir'de çok fırladı. Kimsenin ama kimsenin korona umurunda değildi. Çünkü insanlar tuvalet ve banyo için konteynere giriyorlar ve mecbur ihtiyaçlarını karşılayacaklardı. Yemekler geliyor, upuzun kuyruklar oluyordu. Çünkü insanlar aç. Kimse bunu düşünmüyordu. Çünkü insanlar korona, e, koronayı evet hastalık olarak, ölümcül bir hastalık olarak biliyorlardı ama insanlar evlerinden ayrılıp birden kendilerini yokluk içinde bulmuşlardı.
Evet, e, zaten herkes şok oldu. Kendisi de aynı şekilde şok olduğunu, korku dolu olduğunu e, bunları dile getirdi. Bir sonraki yine bir e, önemli veri. Top, yine burada toplumsal cinsiyet eşitsizliği ile ilgili bir e, veri karşımıza çıkıyor. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin olmadığı toplumlarda afet anında bile bireylerin yaşamlarını kaybetme riskini göze alabildiklerini gözlemlemiş olduk. Burada bir katılımcımız da şu şekilde söylüyor. Deprem sırasında babaannemle aynı evdeydik ve babaannem bu sırada duştaydı. Hemen dışarı çıkmamız gerekiyordu. Üzerinde bornozu, havlusu vesaire vardı. Hemen çıkalım babaanne dediğimde hayır üstüme bir şeyler giymem lazım. Bu şekilde çıkamam dediğini bize aktardı. Depremde tedbirler konusuna geldiğimizde ise depremin olduğu andan itibaren panikle evlerinden çıkan kişilerin maske ve mesafe kurallarına uyma konusunda zorlandıkları, bu konuda bilgi ve becerilerini kullanmakta güçlük çektikleri yapılan görüşmelerimizde görüldü. Bir e, neredeyse çoğu e, bu konuda aklımıza bile gelmedi gibi bir veri verdiler bize. Bunun dışında evet uyanlar da oldu ama çok az e, katılımcımız bu konuda evet çıkarken dezenfektanımı, kolonyamı yanıma aldım, çantama koyup da çıktım diyerek bize görüşünü bildirdi. Çoklu krizle ilgili de tabi burada çoklu krize neden olabilecek iki durum hakkında gençlerin de fikirlerini almış olduk. Ee, kendilerine Covid mi deprem mi diye sorduğumuzda hangisi sizi daha çok korkutuyor dediğimizde kendileri bize şunu söyledi. Evet, Covid ölümcül bir hastalık, çok korkuyoruz fakat gençliğimize güveniyoruz, yaşımızın genç olmasına güveniyoruz, kurtulabileceğimizi düşünüyoruz. Fakat deprem öyle değil. Deprem genç, yaşlı, çocuk, büyük, bebek demeden bir anda hayattan alıp götürebiliyor. O yüzden depremden daha çok korktukları ortak bir görüş olmuştur. Depremden zarar görme konusunda sorduğumuz sorulara ise tabii depremde insanlarda fiziksel, ruhsal ve ekonomik zararlar meydana getirdiğini gördük. Deprem sonrasındaki süreçte karşılaştığımız travma sonrası stres bozukluğu örneği ise birçok görüşmecilerimizin de şiddetli bir deprem yaşadığını dile getirmiştir. Katılımcılarımızdan biri deprem öncesi bacaklarını sallama, titretme, bacaklarını sallama ve titretme gibi takıntısı olduğunu ama depremi yaşadıktan sonra bu takıntısını korkudan yapamadığını, yanında birisi yaptığı anda yine korktuğunu ifade etti. Bu korkunun tekrar deprem mi oluyor düşüncesinden kaynaklandığını vurguladı. Burada gençlerin herhangi bir sese veya titreşime verdikleri tepkilerle travma sonrası stres bozukluğu belirtilerinden biri olan artmış uyarılmış hissini yaşadıklarını görmekteyiz.
Katılımcılarımızdan biri bir diğeri iki ay korkuyla uykuya daldığını, hatta tekrar deprem mi olacak düşüncesiyle sürekli tetikte olduğunu ifade etti. Gece boyunca ara ara kalkıp deprem olup olmadığını kontrol ettiğini, büyük bir korku yaşadığını dile getirdi. Ee, bazı gençler profesyonel yardım almaya ihtiyacının olduğunu fark ettiklerini ve yardım almaya başladıklarını dile getirdiler. Bazı gençlerin herhangi bir aktivite bu, e, bu depremi nasıl atlattığınız, yani bu depremin üzerinden geçen bu süre zarfında nasıl bir baş etme stratejisi kullandınız, neler yaptınız sorusunda e, bazı gençlerin herhangi bir aktivitede bulunmaya heveslerinin olmadığından bahsederken bazıları ise e, yine bu salgının da yarattığı bunaltıcı ortamda bir nebze de olsa kurtulmak ve kendilerini geliştirmek için kişisel ve eğitim hayatlarına fayda sağlayacak dil öğrenme, akademik alanda geliştirme, spor yapma gibi baş etme yöntemlerini geliştirdiklerini gördük. Ülkemizin genç, gençlik temelinde düzenlediği politikalar gençler tarafından yetersiz görülmektedir. Bu durumun yarattığı kaygı ve stresin yanında bir de salgın döneminin ortaya çıkardığı krizler nedeniyle gençler daha büyük bir gelecek kaygısı altında ezilmektedir. Gelecek yaşam, gelecek yaşam dönemlerine ve yaşam yaşama olumlu bakan genç sayısı gittikçe azalmaktadır. Katılımcılarımızdan bir diğeri yaşamlarında birçok kaygı yaşadıklarını ve bu kaygılara ek olarak salgın bir hastalıkla mücadele etmenin kaygı, stres ve endişe düzeylerini bir hayli arttırdığını ifade etti. Evet, çözümlemeler bölümümüzün aslında zaten sonuçlar bölümünde de e, burada aldığımız sonuçları burada da dile getirdik. E, hemen sonuçlara geçiyorum. Araştırmamızın sonucunda gençlerin salgın ve deprem deneyimlerinin çoklu krize yol açtığı ortaya çıktı. Gençlerde savunma mekanizmalarının işleyiş etkisi olumsuz etkilenmiş ve aynı zamanda bireylerin etkili başa çıkma stratejilerini kullanması güçleşmiştir. Sosyalleşmenin azalması, eğitim hayatının sekteye uğraması, salgının ve depremin yarattığı korku, stres ve kaygı gençlerin kişisel ve kişiler arası ilişkilerinde olumsuz değişimler meydana getirmiştir. Salgın sürecinden korunmak için karar verici mekanizmaların uygulandığı kapsamlı tedbirler gençlerin eğitim, iş ve sosyal yaşamlarını büyük bir sekteye uğratmıştır. Salgın sürecinde gençlerin işten çıkartılması ya da işe ara vermek zorunda olması ekonomik olarak sıkıntı yaratmış. Bu durum hane halkının ekonomik olarak daha fazla zorlanmasına neden olmuştur. Öznelerin çoğu salgın sürecinin kötü idare edildiğini düşündükleri için salgın sürecini yönetenlerden oldukça şikayetçi olmuştur. Gençler salgın sürecinin daha iyi ve daha doğru bir şekilde yönetilebileceğini, bu sayede herkesin eski normal yaşantısına geri dönebileceğini düşünmektedir.
Gençler bu konuda şu şekilde düşüncelerini iletiyorlar. E, tedbirlerin kapsamlı olmaması veya bir sertleşip bir yumuşatılması veya en önemlisi belli bir kesime tedbirlerin serbest olması, yasakların serbest olması, belli bir kesime ise katı bir şekilde uygulanmasından şikayetçi olduklarını dile getirmişlerdir. Ülkemizde kadın çıplaklığının toplumda ayıp olarak nitelendirilmesinden dolayı insanlar ne der ne düşünür korkusuyla depremde ölüm korkusunun önüne geçmiştir. Bunu da az önceki çözümlemelerde anlattığım gibi e, cinsiyet eşitsizliğini de burada görmüş olduk. Koronavirüs salgınının deprem anı ve sonrasında unutulduğu fark edilmiştir. Depremde zarar görme konusunda e, konusu fiziksel, ekonomik, maddi ve eğitim iş, eğitim iş ve ruhsal olmak üzere dört başlık altında karşımıza çıkmıştır. Görüşmelerimiz sırasında çoklu kriz deneyimleyen <coughs> e, gençlerde deprem sonrasında travma sonrası stres bozukluğu belirtileri de tespit edilmiştir. Ülkemizde sunulan sosyal hizmetlere yönelik gençlerin bilinç düzeylerinin düşük olduğu fark edilmiştir. Gençlerin özellikle afet bölgesinde sunulan sosyal hizmetleri ve sosyal hizmetlerin önemini bilmedikleri, sosyal hizmetin afet sürecindeki görünürlüğünün düşük olduğunu düşündüklerini gözlemiş bulunmaktayız. Hemen öneriler bölümüne geliyoruz. Öneriler bölümünde ise kurum ve bakanlıklar tedbirleri, hizmetleri eşitlikçi ve baskı karşıtı olacak şekilde gerçekleştirebilirler. Koordinasyon eksikliği nedeniyle vaka sayılarını oldukça arttırmasıyla gençlerde oluşan endişe ve umutsuzluğun önüne geçilmelidir. Yeni mezun gençlerin istihdamında gençlere salgın sürecinde eğitimin yeterli oranda verilmemesiyle mesleki oranda tercih edilebilirlikleri zarar zarar görmesi nedeniyle oluşacak dezavantajların çözümüne yönelik politikalar düzenlenebilir. Görüşmecilerimizin önemli bir kısmı afet dönemindeki sosyal hizmetlere yönelik bilinç düzeylerinin düşük olması nedeniyle sosyal hizmetin afet sürecindeki görünürlüğü arttırılabilir. Yardımlar hayırseverlik temelli değil de hak temelli yapılması gerekir. Bu konuda da bakanlık aktif rol almalıdır. Ülkemizde var olan Kızılay, AFAD, UMKE gibi yardım kuruluşlarının gelirleri, bütçeleri arttırılmalı, aralarında koordinasyon sağlanmalı ve e, işbirliği sağlanmalı ve bu, bu kurumlarda sadece gençlerin bulunduğu bir departman oluşturulmalı. Deprem sonrasında ihtiyaç ve gereksinimlerin sürebileceği yürütülecek politikalarca gözetilmelidir. Afet sonrası yardım süreci iyi analiz edilmelidir. Depremzedelerin psikososyal desteğin önemini anlamaya ve hizmetler konusunda bilgilendirilmeye olan ihtiyacını sosyal hizmet bilgilendirici rolüyle birlikte karşılamalıdır.
Politika ve hizmet sağlayıcılar güçlendirme yaklaşımı temelinde gençlerin sahip oldukları kaynakları keşfetmelerine ve onları kullanmalarına yol gösterme sürecinde yardımcı olmalıdır. Ayrıca bu alandaki çalışmalar gençlerin görüş ve önerileri dikkate alınarak sürdürülebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.